Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Emma ba'd. Ma yukalu limen yebi'u ev yebta'u fil mescid. Muhterem kardeşlerim, bugünkü hadis-i şeriflerimiz mescitte alışveriş yapana ne denir konusudur. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki hadis-i şerifi Ebu Hureyre Efendimiz rivayet ediyorlar. Peygamberimiz şöyle buyurdular. İzâ ra'aytum men yebi'u ev yebta'u. Bir adam mescitte, fil mescid, alışveriş yaparken görürseniz, fekûlü, ona şöyle söyleyiniz. La arbahallahu ticaretek. Allah ticaretine kazanç vermesin. Ve izâ râeytum yenşudu fîhâ dâlle. Bir adam orada yüksek sesle yitiğini arıyorsa, fekûlü, ona deyin ki la raddallahu aleyk. Allah onu sana geri çevirmesin, buldurmasın. Değerli kardeşlerim, mescitlerin kuruluş amacı içerisinde Allah'a ibadet edilsin. Hiç şüphesiz ki ilim dinlemek, okumak, öğretmek, namaz gibi, zikir gibi, tilaveti Kur'an gibi bir ibadet çeşididir. Mescitler bunun içindir. Mescitlerde boş dünya kelamı da konuşulmaz. Ateşin odunu yediği gibi sevapları yer bitirir diyor Peygamberimiz. Burada hiç sohbet olmaz mı? Olur. Faydalı sohbetler olur. Hasreten bu alışveriş böyle açıktan yapılırsa, alışkanlık halinde olursa haram olur. Gizlice böyle birisi fısıltı halinde birisine bir şey almış vermiş hadis-i şerifin dışında. Demek ki bu işi alışkanlık haline getirip mescitleri pazar haline sokmamak lazım. Hani insanoğlunun bir huyu var, vur deyince öldürürler ya. <laughs> Öyle.
Biz apartmana ait şeyleri konuşuyoruz hocam bazen.
Efendim?
Apartmana ait şeyleri istişare edip konuşuyoruz.
Evet. O da kamu yararına, millet menfaatine bir şeydir inşallah. Dövüş kavga olmadıkça bir. İkincisi, bizim burayı kastediyorsun. Burası böyle bir sosyal alan, sadece mescit değil. <laughs> Mescid olarak bina edilen bir yerde bir kere namaz kılındı mı vakıf olur. Burası vakıf değil, mülkiyeti millete ait yine.
Ama yine de biz adaba dikkat edeceğiz, o başka. Değerli kardeşlerim, öteden beri ezandı, ikametti, camiye girişti, camiye çıkıştı ya konumuz. Son bir iki konu daha var. Onu inşallah okuyalım. Yani aslında مَا يُقَالُ لِمَنْ يَنْشُدُ ضَالَّةَ fil mescid, mescitte yitiğini arayan adama ne denir demiş. Bize biraz evvel onu okumuştuk. Ama farklı bir hadis getirmiş. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ani'ş-şirai vel bey'i fil mescid. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte alışı verişi nehyetti. Ve en tunşede fil eş'ar, buradaki fazlalık bu, şiir okunmasını, şiir festivalini de nehyetti. Ve en tunşede fil dâlle, yitik aranmasını da yüksek sesle nehyetti. Ve anil halgi, tıraşı da ve fi lafzin, bir başka lafızda ve en yuhlakan nas, insanların tıraş edilmesini de nehyetti. Yevmel cum'a kabla salah, Cuma günü namazdan önce. Demek ki o zaman öyle bir adet varmış. Ca'a Arabiyyün, bir Arabi geldi. Bedevi, çölde yaşayan. Ba'dama sallan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salatal fecri, sabah namazını kıldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam feedhale ra'sahu min babil mescid, mescidin kapısından başını girdirdi, uzattı diyelim biz. Türkçe'ye daha uygun bir tercüme olur. İçeri de girmemiş. Fekale men da'a, kim da çağırır söyler ey men vecede fedaani, yani bulmuş da bana haber verecek. İlel cemelil ahmar, kırmızı bir deveyi, <laughs> adam anlaşılan kırmızı bir deve kaybetmiş. Kapıdan kim bana seslenir ben buldum diye der gibi. Fakat Nebi baktı, Peygamberimiz ona baktı ve dedi ki la vecette, bulamaz olasın. <laughs> La vecettehu ve la vecettehu, ve bunu da üç kere tekrar etmiş. İnnema buniyet hâzihil mesacid lima buniyet lehu. Bu mescitler niçin bina edilmişse onun için bina edilmiştir. Yitiğin aramak için değil. Niçin bina edildiğini biraz önce söylemiştik.
Benzeri bir iki hadis daha var. Biz onu geçelim inşallah. Son bir hadis-i şerifi okuyalım. Hoş bir hatıra. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şairleri vardı, hatipleri vardı. Onlara şiir okuturdu. Beni Mustalik kabilesi Medine'ye gelmiş Peygamberimizin huzurunda meydan okur gibi Hucurat suresinin inmesine sebep olan kaba saba insanlar, hikayesi uzun. Sonra da meydan okumuşlardı. Çıkart hatiplerini, şairlerini. Peygamberimiz de Hazreti Hasan'a çık bunların şairlerine karşı demişti. Ona da sık sık dua ederdi. Allahümme eyyithu bi ruhil kuds. Onu Ruh-u Kuds ile teyit ile kuvvetlendir. Hasan bin Sabit şairdi. İslam düşmanları o zamanki medya, hatip ve şiir. O günün medyayı sayılırdı. Yani birisi şiir okudu, herkes dinler, herkes öğrenir. Övülürse bir adamı, o adam herkes tarafından bilinir. Bir adamı hicveder, kötülerse herkes ona değeri düşer, kötüler. İtibar edilirdi o zaman. Peygamberimizin şairi de oydu. Böyle. Bir gün bu şiir okuyormuş. Fakat merre Ömer, Hazreti Ömer zamanında anlaşılan geçti Ömer. Bir Hasan, Hazreti Hasan bin Sabit radıyallahu anh uğradı. Ve huve yenşüdü şiire fil mescid, mescitte şiir söylüyordu, inşa ediyordu. Fallahata ileyhi, onu bir dürttü. Ve kale dedi ki meh, bırak. Baktı Hazreti Ömer devlet başkanı. Hazreti Ömer de içinden çok merhametli ama dışından sert görünen bir adamdı. Kale dedi ki küntü enşüdü ve fihi men huve hayrun ve minke. Küntü enşüdü, ben şiir söylerdim burada ve fihi men huve hayrun minke. Senden daha hayırlısının yanında. <laughs> Peygamber zamanında da ben burada şiir söylerdim. Yani o bana hiçbir nehyetmemişti diyor Hazreti Ömer'e. Sümme eltefete ila Ebi Hureyre radıyallahu anh. Sonra orada oturan Ebu Hureyre Efendimiz'e yöneldi. Hasan bin Sabit. Fakâle dedi ki Semite Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Sen Peygamberimizi şöyle söylerken işitmedin mi?
Ecib anni, benim yerime sen cevap ver bunlara. Hani İslam'ı kötüleyen şiirler okuduğu zaman Peygamberimiz şair değildi. Ecib anni, benim yerime cevap ver. Allahümme, ey Allah'ım, eyyit, onu teyit et. Güçlendir, kuvvetlendir bir ruhul kuds. Peygamberimiz de böyle söyledi. Sen bunu işitmedin mi? İşittin mi ey Ebu Hureyre diyor. Hazreti Ömer'e karşı delil arıyor. <laughs> Kale Ebu Hureyre Efendimiz de orada naam diyor, işittim. Fansarafe Ömer hiç seslenmedi Ömer Efendimiz. Geri döndü, çekti gitti. Ve huve yarifu ennehu yuridu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. O kastını anlamıştı. Ne diyordu şair? Lafı düz söylemiyor, usturuplu söylüyor. Küntü enşudu ve fihi men huve hayrun minke. Allemna o şiira.
Ve mâ yenbagî.
Biz ona şiir öğretmedik. Ve ma yenbagîle gerekmez de zaten. Yani Peygamberimiz şair değil de Hasan bin Sabit'e benim yerime sen cevap ver derdi. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz şiirin en hoşu Lebid'in şu sözüdür diye bir şiir söyledi. Allah'tan başka ilah yoktur sözün en doğrusu. <laughs> Bunu söyledi fakat tersinden söylemiş. Mana doğru da şairin dediği gibi değil. Ebu Bekir Efendimiz güldü ve dedi ki vallahi sen Resulullah'sın. Çünkü bir mısrayı bile ezberleyemiyorsun. Kendinden söylemek şöyle dursun diye. <laughs> Ve ma yenbagîle gerekmez Peygamberimize şiir. Senden daha hayırlısı buradayken bu mescitte ben şiir söyledim deyince senden daha hayırlısının peygamber olduğumuzu anlamıştı. Hiç sesini çıkartmadı Ömer. Çekti gitti. Hakikate karşı da öyle hürmetli, saygılıydılar ya. Bugün mescitlerde şiir okunuyor. Mevlid güzel bir şiirdir. Kasideler, naat-ı şerifler, münacatlar şiirdir, okunuyor. Selalar şiir şeklinde okunuyor. Bunlara izin var.
Hatta sohbetlere bile şiir serpitiliyor bazen hocam.
Evet, bazı nasihat esnasında şiir okunuyor.
Bazı nasihatlara güzel şiirlerle.
Ancak dikkatli olmak lazım. Burası bir şiir okuma, edebiyat salonu değil. O hale de çevirmemeye dikkat etmek lazım yani. Allah Celle Celaluhu mescid ahkamına ve adabına riayet edebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.